Herkese merhabalar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'ndan bir açıklama geldi. Emekli ve asgari ücretlilerle ilgili. Gözümüz kulağımız hükümetten gelecek açıklamalarda hepimizin elbette ki emekli ocak zamları ile ilgili, enflasyon farkları ile ilgili artı bir şey olacak mı? Asgari ücretle ilgili ne olacak? Dolayısıyla Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın işte ya da Cumhurbaşkanı Yardımcısının ya da Cumhurbaşkanı'nın söylediği her kelime çok önemli bizim için ama Bakan Vedat Işıkhan'ın hepimizi aslında çok şaşırtacak açıklamaları oldu. Şimdi bu açıklamaları paylaşacağım sizlerle. Ondan sonrasında da işte Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın açıklamalarının arasında söylediği bazı işte verdiği bazı veriler var. Bunlar ne kadar doğru? Bunu da Özgür Erdursun'dan alacağız arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yine Bakan Vedat Işıkhan'ın açıklamalarına karşın ne düşünüyorsunuz? Bunu da mutlaka yorum kısmında bizimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın. Bunu da hatırlattıktan sonra Bakan Vedat Işıkhan'ın açıklamasının detaylarını şimdi hemen hızlıca aktaracağım size. Gerçekten de önemli asgari ücret ve emekli maaşları ile ilgili açıklama yaptı Işıkhan. Dedi ki asgari ücretle ilgili, asgari ücreti biz belirlemiyoruz dedi. Hükümet olarak biz belirlemiyoruz asgari ücreti dedi. Asıl mesela çok şaşırtan açıklaması öncelikle buydu, ilk olarak buydu. Dedi ki biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde SGK Başkanı bir açıklama yaptı. Emekliler dedi artık erken ölmüyorlar. O yüzden maaşları düşük. Emekli sayımız artıyor. İşte 20 yıl çalışıyorlar, 25 yıl çalışıyorlar, 40 yıl maaş alıyorlar. Eskiden 50'li yaşlarında işte ölen emekliler şimdi 70'e 80'e kadar yaşıyorlar diye böyle bir skandal ve hepimizi şok eden bir açıklama yapmıştı. O açıklamaya karşılık Bakan Vedat Işıkhan, bu soru soruldu kendisine, Işıkhan'a. Sosyal güvenlik sistemimiz oldukça güçlü, bundan kimsenin endişesi olmasın dedi. Ama geçtiğimiz günlerde de biliyorsunuz şükrediyordu Bakan Vedat Işıkhan emekli maaşlarını ödeyebildikleri için çok şükür diyordu. Ama şimdi sosyal güvenlik sistemimiz oldukça güçlü diyor. Bundan kimsenin endişesi olmasın. Peki asgari ücreti biz belirlemiyoruz dedi. Bu arada biliyorsunuz işçi sendikaları asgari ücret görüşmelerinde masaya oturmayacaklarını açıkladılar ve oturmadılar. Önümüzdeki dönemde süreçte ne olacağını bilmiyoruz ama Bakan Vedat Işıkhan işçi temsilcileriyle sürekli temas halinde olduklarını ve taleplerini aldıklarını iletti. Buna rağmen asgari ücreti kendilerinin belirlemediğini de ifade etti. Peki emeklilerle ilgili ne söyledi Bakan Vedat Işıkhan? Diyor ki Türkiye'de 32.2 milyon kişi istihdamda, emekli sayısı 17 milyona yaklaştı diyor. Bakın bu çok önemli. 17 milyona yaklaştı emekli sayısı diyor Bakan Vedat Işıkhan. Peki öyle mi gerçekten? Hemen paylaşayım sizlerle. Gerçekten Türkiye'deki emekli sayısı kaç? Bakan Vedat Işıkhan'ın söylediği gibi 17 milyon mu?
Toplam emekli sayısı 12 milyon 207 bin 779 kişi. Şimdi dul ve yetim aylığı alanlar var. Dul ve yetim aylığı alanlar emekli aylığı alırken, yani hak sahibi olarak ölen kişilerden, anadan, babadan, eşten, o kişilere bugün 16.881 lira olan en alt aylık verilmiyor. O kişiler de diyorlar ki ya bize neden 16.881 lira vermiyorsunuz? Sosyal Güvenlik Kurumu da diyor ki siz emekli değilsiniz diyor. Siz dul ve yetim aylığı alıyorsunuz. Bu bir sosyal yardım gibi hak sahibi olarak sizlere verilen bir para. Bu nedenle de biz bu aylığı 16.881 liraya tamamlayamayız. Çünkü siz emekli değilsiniz. Ama emekli sayısı açıklanırken bu kişileri emekliymiş gibi sayının içine ilave ediyorlar. Bu nedenle de 16 milyon 914 bin 470 emekli var deniliyor. Bunun bu şekilde açıklamalarının nedeni, bakın Türkiye'de çok emekli var. Biz milyonlarca emekliye aylık veriyoruz. İşte siz de anlayış gösterin. Bütçeden belli bir miktar pay aktarıyor Sosyal Güvenlik Kurumu'na, gelir gider dengesini sağlamaya çalışıyoruz. Milyonlarca emekliye aylık veriyoruz gibi yüksek rakamı göstermek için sürekli bu sayıyı söylerler. Yani sayı açıklanırken 17 milyona yakın emekli var derler ama emekli aylıkları verilirken 12 milyon 207 bin kişiye siz kendiniz emeklisiniz, hak sahibi değilsiniz. Bu nedenle gerçek anlamda emeklimiz sizsiniz diye bu şekilde söyleniyor. Bu bir şöyle küçük bir hile diyebiliriz. Açıklanırken farklı sayı, maaş aylık verilirken farklı sayı açıklıyorlar. Çünkü Türkiye'de 4 milyon 371 bin 2 kişi ölen anasından babasından hak sahibi olarak aylık alıyor. Bu kişilerin aylıkları da 2500 lira alan var, 3000 lira alan var, 5000 lira alan var, 7000 lira alan var. Bu kişiler aylık verilirken böyle değerlendiriliyor. Sayı açıklanırken farklı değerlendiriliyor. Bu nedenle Türkiye'de gerçek emekli sayısı 12 milyon 207 bin 779'dur. Aynı nüfusa sahip Avrupa'nın bizden sonra nüfusu en büyük ülkesi Almanya'da 25 milyon, 26 milyona yakın emekli var. Ama oradaki emekliler gerçekten emekli. Bizim gibi dul, yetim aylığı, sosyal yardım alanlar değil. Gerçekten Almanya'da 26 milyon emekli, bizde 12 milyon 200 bin emekli.
Ama Almanya'nın işte bir başbakanının, çalışma bakanının, herhangi bir yetkilinin bakın Almanya'da çok emekli var, bu nedenle şu hakkı veremiyoruz, bu hakkı veremiyoruz gibi hiçbir açıklaması olmaz. Türkiye'de emekli sayısı Almanya'nın yarısı kadar ama Türkiye'de böyle bir algı oluştu. İşte erken yaşta emeklilik var ve çok
İsterseniz Özgür Bey, Özgür Erdursun 12 milyon 200 bin emekli var diyor. Biliyorsunuz Özgür Bey'in de bu konudaki istatistikleri belgeli, bilgi, yani doğru bilgi şeklindedir. 12 milyon 200 bin emekli var diyor. Diğerleri zaten dul ve yetimler. Hiçbirisi de öyle tam en düşük emekli maaşını bile almayanlar var içinde. Buna karşılık bakın 12 milyon 200 bin emekli nerede? Bakan Işıkhan'ın söylediği gibi 17 milyon emekli nerede? Özgür Bey bu küçük bir hile diyor. Bir algı yaratılmaya çalışılıyor. İşte çok fazla emekli nüfusu var. İşte bu kadar kişiye maaş ödüyoruz şeklinde. Ama doğrusu bu değil diyor. Şimdi tabii açıkçası bakın şimdi emekli maaşı emekli maaşı diyoruz ama yasada aslında ne emekli maaşı? Emekli maaşı mı kaldı ki? Şimdi bir şey paylaşacağım. Sosyal Sigortalar SGK'nın paylaşmış olduğu bir videoyu paylaşacağım sizlerle. Aslında emekli maaşı aslında ne? Bakınız.
Yaşlılık aylığı nedir? Yaşlılık aylığı, sigortalının prim ödeme gün sayısı, yaş ve sigortalılık süresi şartlarının tamamının sağlanması koşuluyla sigortalının talebi üzerine ödenen aylıktır.
Evet, artık zaten yasada emekli maaşı değil bunun adı. Yaşlılık aylığı. SGK'da bunu bu şekilde ifade ediyor ama kendileri de söylediği üzere belli bir prim ödemesi karşılığında emekli maaşı. Ben hiçbir zaman yaşlılık <laughs> aylığını kabul etmeyeceğim burada hakikaten de. Emekli maaşı, belli primlerin ödendiği emekli maaşı, onun karşılığı olan, alın terinin karşılığı olan emekli maaşı ki bugün hiç kimse hak ettiği ve ödediği prime karşılık o maaşı almıyor. İşte yaşlılık aylığına çevirdiler. Yani bir sosyal yardıma çevirdiler emekli maaşlarını. Bunun da bin türlü kulbunu, bahanesini bulmaya çalışıyorlar, buluyorlar. İşte 17 milyon emeklimiz var. Çok fazla. Her geçen gün emekli sayısı artıyor. Efendime söyleyeyim işte EYT çıktı, bu yüzden emekli maaşları düştü. Erken ölmüyorlar, çok geç ölüyorlar. Biz ne yapalım? İşte veremiyoruz o kadar maaş. Halbuki öyle değil arkadaşlar. Halbuki herkes ödediği prime göre maaş alsaydı bugün emekli maaşları emekli maaşı olarak kalacaktı.
İletişim uzmanımız Bülent Bey bir şey söyleyecek. Buyurun Bülent Bey.
Evet, şimdi Çalışma Bakanı'nın Mardin'de gazetecilerle yaptığı bu söyleşi sırasında şu konu öne çıktı Şebnem. Bu 17 milyon lafını duyunca detaylı bir şekilde onu da açıklayayım istedim. Türkiye'de 32.2 milyon kişi istihdamda, emekli sayısı 17 milyona yaklaştı.
Evet, verdik. Yani iki kişiden, iki çalışan olması lazım.
Evet. Evet. Şimdi bunu söylememin sebebi bir süredir istihdamın yükseltip işte emekli sayısını, emekli maaşlarını istihdamla beraber orada katılacak kişilerle birlikte, ödenecek primlerle birlikte karşılamak gibi bir denge kurmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Epeydir de bu mücadeleyi veriyor Sayın Bakan. Fakat yani buna rağmen emekli maaşlarına yönelik bu SGK Başkanı'nın yaptığı açıklama sorulunca bakan kendisine direkt olarak sosyal güvenlik sistemimiz yapısal olarak güçlü diyor.
Evet.
Yani bizim amacımız sosyal güvenlik şemsiyesi altındaki kapsamı genişletmek diyor.
Hı hı.
Şu anda vatandaşlarımızın %99'u sosyal güvenlik şemsiyemiz kapsamında, sosyal güvenlik sistemimizden bahsederken sağlık hizmetlerinin sunulduğu vesaire birçok bilgiler vererek cevabı böyle bir karambole getiriyor.
Hı hı. Evet. Evet, aktardım izleyicilerimize detaylı bir şekilde.
Evet.
Ha?
Dolayısıyla şimdi ben şuraya geleceğim. Yani acaba gerçekten bu dengeyle mi emekli maaşlarını düzeltmek istiyorlar, yoksa kendilerine böyle cevap verebilmek adına bazı kulplar mı tutmaya çalışıyorlar?
İşte benim söylediğim gibi yani yasada yaşlılık aylığına çevirdiler emekli maaşlarını. Dolayısıyla işte kök maaş diye bir şey uydurdular, çıkardılar. Bence düşük maaşlara sadece bahane ve kulp bunlar açıkçası. Yoksa
Yani madem güçlü sosyal güvenlik sistemimiz o zaman, bir de üzerine bunu da söylüyor. Neden o zaman gereken hamle yapılmıyor? Cumhurbaşkanımız da sürekli işte Merkez Bankası'nın yeni rezervlerinden, gücünden bahsetmeye başladı epey bir süredir.
evet.
Mehmet Şimşek her türlü olumlu, Cevdet Yılmaz her türlü olumlu açıklamalar yapıyor.
Yansımıyor.
Peki o zaman ne bekleniyor?
Bilmiyoruz. Seçim bekleniyor bence.
Evet, seçim bekleniyor.
<laughs> Seçim bekleniyor. <laughs> Seçim bekleniyor.
Seçim bekleniyor.
Evet.
Özgür Bey de, Özgür Erdursun da bunu sürekli dile getiriyor.
Evet.
Teknik rakamlarla seçim süreçlerinde gelen zam oranlarıyla seçimin olmadığı dönemlerdeki zamları değerlendirdik. Kendisiyle de yayınlarımızda, diğer videolarımızdan takip edebilir izleyicilerimiz.
Evet.
Dolayısıyla sanırım hepimizin ya bir yeni bir zihinsel, yani vatandaş olarak artık buralardan abone olup yorumlar yaparak fikrimizi, zikrimizi yoğun bir şekilde belli etmeliyiz.
Ya da seçim süreçlerini bekleyerek artık ona göre oylarımızı vermeliyiz.
Evet, göreceğiz tabii, takip ediyoruz. Bir erken seçim olur mu olmaz mı? Emeklinin Ocak ayında bir refah payı gelir mi gelmez mi? Küçük küçük emekli açıklamaları başladı. Hükümetten devamı da gelecektir diye düşünüyoruz. Takip ediyor olacağız. Sizlerle birlikte bunları paylaşıyor olacağız sizinle. Ve en doğru bilgilere her zaman olduğu gibi bizden ulaşacaksınız. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen.